Merhabalar, 18. denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi evlerimizdeki enerji ihtiyacını karşılamak için fosil yakıtlar yerine güneş enerjisini tercih etmemizin sonuçlarından birisi olamaz diye bize sormuş. Yakıtlara ödenen faturalarımızın azalması. Evet, biz ısınmak için güneş enerjisini kullanırsak, burada doğalgaz ya da fosil yakıt kullanıyorsak farklı bir fosil yakıt, kömür gibi bunlara ödeme yapmayacağız. Doğru. Doğal kaynakların korunmasını sağlarız bu sayede. Doğru. Çevre kirliliğinin artmasına neden oluruz diyor. Bakın aksine artmasına değil azalmasını sağlarız. Biz dolayısıyla bak yanlışı bulduk. Yenilenebilir enerji kaynağı kullanmış oluruz diyor. Evet, güneş enerjisi yenilenebilir bir enerji kaynağı. Fosil yakıtların aşırı kullanılması çevreye ciddi zararlar verir. Aşağıdakilerden hangisi fosil yakıtların kullanımı sonucu çevreye verilen zararların sonuçlarından biri değildir diye bize sormuş. Biyoçeşitliliğin artmasına neden olur diyor. Bakın aksine biyoçeşitlilik artmaz, azalır. A şıkkından cevabı bulduk, dursun bir kenarda. Buzulların erimesine neden olur. Doğru. İklim değişikliklerine neden olur. Doğru. Küresel ısınmaya neden olur. Doğru. Evet, diğer şıkları da eledik. Cevap A şıkkı. Bir öğrenci verilen tabloyu aşağıdaki gibi dolduruyor. Buna göre öğrenci kaç numaralı enerji kaynaklarını yanlış gruplandırmıştır diye bana soruyor. Şimdi başlayalım hemen. Kömürden başlayalım. Kömür yenilenebilir demiş. Hayır, yanlış, yenilenemez olması gerekiyordu. Şunda hata var. Rüzgar yenilenebilir. Doğru. Güneş yenilenemez demiş. Bak bunda da hata var. Petrol yenilenemez. Doğru. Biyokütle yenilenebilir. Bak şunda da hata var. Jeotermal yenilenebilir. Doğru. Hidroelektrik demiş. Yenilenemez demiş. Hayır, yenilenebilir. O zaman ne oldu? 1, 3, 5 ve 7. Yakıtlar katı, sıvı ve gaz olarak sınıflandırılabilir. Buna göre aşağıda verilen yakıtlardan hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alır diyor. Şimdi gaz yağı demiş sıvı, benzin demiş sıvı, LPG likit petrol gazı demek bu zaten, açılımı bu gaz. Mazot sıvı. O zaman farklı olan C şıkkı.
Yakıtlar aşağıdaki gibi gruplandırılmıştır. Buna göre tablodaki örneklerden hangileri yanlış gösterilmiştir diye bana soruyor. Şimdi katı yakıtlara bakalım. Odun doğru, kömür doğru, ispirtoda hata var. 3 hatalı. Sıvı, benzin, motorin LPG demiş. Likit petrol gazı. Bakın LPG gazdır. Hata burada. Gazda fuel oil demiş. Bakın fuel oil benzindir. Yani sıvıdır. Burada da bunda hata var. Hava gazı doğru. Doğal gaz doğru. O zaman 3, 6 ve 7. Enerji kavramı ve enerjinin sürdürülebilirliği geçmişten bugüne dünyanın en önemli konularından biri olmuştur. Enerji kaynaklarının hızla tükenmesi, kendini yenileme durumu olmayan kaynakların bilinçsizce kullanılması ve bu kaynakların çevreye ve atmosfere verdiği kirlilik gibi etkenler insanları yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaya yönlendirmiştir. Enerji kaynakları ile ilgili parçanın sonuna aşağıda verilen cümlelerden hangisi getirilemez diye bana soruyor. Hemen bakalım. Bu sebeple ülkemizde jeotermal enerji kaynakları değerlendirilebilmektedir. Doğru. Bu sebeple ülkemizde rüzgar enerjisinden yararlanma oranı artmıştır. Doğru, yenilenebilir enerji kaynaklarını arttırıyoruz. Bu nedenle fosil yakıtların kullanımı yaygınlaştırılmaktadır. Hayır, aksine azaltılmaktadır. Dolayısıyla bu hatalı. Hidroelektrik enerjisi bu enerji kaynaklarına bir örnektir. Doğru, yenilenebilir enerji kaynağı. O zaman cevabımız C şıkkı. Sadece yukarıda verilen habere göre soba zehirlenmelerini önlemek için hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi burada sadece dediği için yukarıdaki metindeki bilgiden ulaşabileceğimiz bir şey olması gerekiyor. Yani doğru olsa bile var olan bilgimiz buradan ona ulaşamayız. Çünkü sadece metini baz alın diyor bize. Bakalım. Hiper haber. Konya'nın Ereğli ilçesinde ısınmak için yaktıkları kömür sobasına kömür eklendikten sonra uyuyan aileden sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen CK hayatını kaybederken eşi DK ve 4 aylık kızları EK ise hastaneye kaldırılmış. Bakalım hemen. Soba borularının kısa zaman periyotları ile temizlenmesi gerekmektedir. Bakın bu doğru bir bilgidir ama yukarıdaki haberde bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Yani bunu yapsalardı olmazdı tarzında bir şey de söylenmemiş. Dolayısıyla gitti. Gece yatmadan önce sobaya kömür atılmaması gerektiğini. Bakın buna ulaşabiliriz çünkü ne diyor burada? Uyuyan aile zehirlenmiş diyor. Şimdi bu uyuyan ailenin sızan karbonmonoksit gazından zehirlendiği ifade edildiğine göre demek ki gece yatmadan bu sobanın içerisine kömür atılmaması gerekiyor. Dolayısıyla bak buna ulaştım. Sobaların kurallara uygun şekilde konumlandırılması gerektiğine, evet yani bacaya yakın olması ve boruların da birbirlerinin içerisine geçmesi ve arada boşluk kalmaması gerekiyor. Doğru bir bilgi ama yukarıdaki metinde bununla ilgili gene bir şey yok. Dolayısıyla bunu da alamam ben. Sadece buradaki metinden ulaşabileceğimiz ikinci önerme.
Yakıtlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bize sormuş. Yanma özelliğine sahip ve yandığında çevresine yeterli ısı verebilen maddelerdir. Doğru. Katı, sıvı ve gaz yakıtlar olmak üzere 3 gruba ayrılır. Bu da doğru bir bilgi. Odun katı yakıtlara örnek olarak verilebilir. Evet, katıdır. Bu da doğru. O zaman buradaki 3 ifademiz de doğru. Verilenlerden hangileri soba zehirlenmelerini engellemek için alınması gereken tedbirlerdendir diye bize soruyor. Baca başlığı kullanılmalı. Evet, rüzgarın yönüne göre bu baca başlığı dönüyor ve içeriye dumanın girmesini engelliyor. Dolayısıyla bu doğru. Soba boruları dikkatli bir şekilde birleştirilmeli. Evet, arada boşluk kalmaması gerekiyor. Soba aşırı şekilde doldurulmamalı. Evet, hava alabilmesi, içeride hava sirkülasyonunun olabilmesi gerekiyor. O zaman 3 ifade de doğru. Aşağıda verilen yakıtlardan hangisi fosil yakıt değildir diyor. Direkt odun A şıkkından bunun bir fosil yakıt olmadığını söyleyebiliriz. Kömür, doğalgaz ve petrol bu fosil yakıtlara örnektir. Aşağıda yakıt çeşitleri ve bu yakıtların örnekleri karışık olarak bize verilmiş. Bu yakıt çeşitlerinin örnekleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diye bana soruyor. Şimdi doğal gaz adı üstünde gaz. Mazot sıvı olması gerekiyor. Şuraya geldik. Kömür katı. LPG bakın likit petrol gazı gaz. Odun katı. Benzin sıvı. Gaz yağı sıvı. Şimdi gaza 1 ve 4 geldi. 7 vermiş, götür. Götür. Cevap çıktı ama bir kontrol edelim. 1, 4 tamam. Sıvıya 2, 6, 7 doğru. Katıya 3 ve 5 doğru. Cevap B şıkkı. Odun, kömür, petrol gibi yenilenemez enerji kaynaklarına neden yenilenemez denilmiştir? Bu bize sorulmuş. Kullanıldıklarında kısa zamanda tekrar yerine konulması mümkün olmadığı için evet binlerce yıl gerekiyor bu fosil yakıtların oluşabilmesi. Direkt A şıkkından cevabı bulduk zaten. Doğalgaz zehirlenmelerini önlemek için görseldeki kombiye aşağıdaki işlemlerden hangisinin yapılması uygun olmaz diye bize sormuş. Kombinin kurulumu yetkili servisler tarafından yapılmalıdır. Doğru. Kombinin bulunduğu yerde havalandırma olmalıdır. Evet, doğru. Kombinin ayarları sürekli olarak değiştirilmelidir diyor. Neden sürekli ayarlarını değiştiriyorsun? Bunda bir sıkıntı var. Kalsın kenarda. Kombi bakımı düzenli olarak yaptırılmalıdır. Evet, doğru. O zaman cevabımızdan emin olduk. C şıkkı.
Aşağıdaki bulmaca verilen açıklamalara göre doldurulmuş. Buna göre bulmacadaki kavramlar ile verilen açıklamalar eşleştirildiğinde hangi kavram açıkta kalır diye bana soruyor. Ham petrolden elde edilen motorlu araç yakıtıdır diyor. Benzin olabilir, LPG olabilir, fuel oil diyebilir buna ya da mazot diyebilir, motorin diyebilir. Hemen bakalım bunlardan hangisi var? Benzin var. Götür. Doğayı en az kirleten fosil yakıttır doğalgaz. Şurada götür. Fosil yakıtlardan olmayan bir katı yakıttır diyor. İki tane kaldı zaten, odun. Demek ki burada gaz yağı ile ilgili bir şey yok. Aşağıda enerji kaynaklarını gösteren bir şema bize verilmiş. Buna göre numaralandırılarak gösterilen yerlere hangi seçenekte verilenler getirilebilir diyor. Şimdi enerji kaynaklarını yenilenemez ve yenilenebilir diye ayırırız biz. O zaman 1'e yenilenebilir gelmesi gerekiyor. Şunları bir götür. Sonra buna bir örnek vermiş. Bak rüzgar enerjisi, jeotermal enerji. O zaman güneş enerjisi olabilir, hidroelektrik olabilir. Buradan bir şey eleyemedik. Yenilenemeze örnek petrol, doğalgaz, bir tane daha örnek olması gerekiyor. Kömür. Bak dalga enerjisi yenilenebilir bir enerjidir. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Evet, bir denememizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, hala da kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yapamadığınız ya da anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.